Merhabalar sevgili dostlar, arkadaşlar. Bugünkü konumuz Orkun Kökçü'nün transferi Beşiktaş'a yarar mı getirecek, zarar mı getirecek? Aslında Orkun Kökçü'yü bekleyen çok büyük bir tehlike var. Orkun'un bunun farkında olması, buna göre hareket etmesi gerekiyor. Nedir bu tehlike? Orkun'un Beşiktaş'a olan sevdası. Evet, Orkun'un Beşiktaş'a olan sevgisi, aşkı, tutkusu Beşiktaş'a ve kendine çok büyük zararlar getirebilir. Kontrolsüz güç güç değildir derler. Aşırı odaklanma, aşırı konsantrasyon, aşırı sevgi, aşırı tutku bazen zarar getirebilir. Bu sene Orkun'un üstünde inanılmaz bir baskı olacak. Her futbolcuya nasip olan bir şey değil. Yani Orkun'un Beşiktaş'a olan imzası, attığı imza, Beşiktaş taraftarının onu karşılaması, Cristiano Ronaldo'ya, Messi'ye bile belki de nasip olmayacak bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Stat full. Bunun ağırlığı Orkun'da mutlaka olacaktır ve Orkun bu borcu ödemek için maçlarda çok büyük, aşırı bir konsantrasyon içerisine girerse bu yarardan daha çok zarar getirebilir. Hakem onu çok itiraz ederken görebiliriz. Kırmızı kart yerken görebiliriz. Bir oyuncuya çok sert girerken görebiliriz. Onu çok sinirli, agresif bir şekilde görebiliriz. Maç kaybettiğinde ya da bir şey olduğunda hocası onu oyundan alırken Portekiz'deki gibi hocasına itiraz ederken görebiliriz. Orkun'un daha önce böyle bir iki olayı da var. Bunu genele yaymak doğru olur mu? Olmaz tabii ki. Ama Orkun'un özünde çok asi, kabına sığmayan bir liderlik ruhu olduğu için böyle bir tarzı var. Bu tarz eğer kontrol altına tutulursa kendine ve takıma yarar getirir. Kontrol altına tutamazsa Beşiktaş'a çok büyük zarar getirebilir. Şahsi düşüncemi söylüyorum. Evveliyatları, daha önceki hikayelere baktığımız zaman Orkun bu sene çok büyük fedakarca Beşiktaş'ta oynayacak. Çok güzel şeyler yapacak diye düşünüyorum. Ama arada böyle bir şey olur. Bir maç olur. O maç sezonun maçı olur. O yüzden Orkun'un çok dikkatli olması gerekiyor. Zihinsel koçlarla çalışması gerekiyor. Avrupa'yı görmüş bir oyuncu mutlaka fundamental olarak danıştığı hocaları vardır, sporcu koçları vardır, spor psikologları vardır. Bu anlamda en iyi yardımı, desteği alacağını da ya da danışacağını, mentörlük anlamında danışacağı, fikrini alacağı abileri, büyükleri vardır. Olması da gerekiyor. Türkiye'de ise %100 gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.